Hey!
Hadi beyler, Arap uşağı gibi yapalım. Doluşun arabaya.
Doluşun.
Hacı dur lan. Çocuklar hadi gel.
Hakkı bir, Hakkı bir ne kadar? Hakkı bir. Hakkı bir, Hakkı. Hakkı koş Hakkı. Önde bir masa var, onun önünde bir masa daha var.
Orada gidiyor oğlum. Kim götürüyor?
Abi.
Yok yok yok.
Aynen. Adrenalin biraz. Bir şuna.
Bin hadi bin.
Yok götün yeme derler.
Yeğenim sen bin. İçeri bin.
Ha? Niye?
Sen bin içine.
Dur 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 abi dur.
Kim var lan?
Dur.
Biz varız.
Hadi ne yapıyorsanız yapın. Biniyorsun. Dur lan dur. Şu camı açayım oradan dur.
Dur hacı, dur hacı.
Şu içinden tut lan.
Ha, ben tutayım ben. Açayım bunu.
Şu camı aç hacı. Dur lan manyak.
Tamam mısınız?
Tamam tamam.
Ya haydi düşme ha.
Hacı.
Şapkası gitti.
Şapkayı alın lan.
Bari şapkayı al kurban ya.
Lan oradan çıkarken hiç zorlanmadım.
Bir babaya selam söyleyin be.